Ben 170 tane pil topladım. Onlarla sabun, bez ve deterjan aldım. Şimdi de belediye başkanından dayım için tekerlekli sandalye aldım.
Sevince kalbimizde ümitler çiçeklenir, kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir.
Ben de arkadaşlarıma söyledim. Onlar da getiriyorlar tekerlekli sandalyeyi, dayına götür, olur mu?
Gizlenir. Çok sevmeli herkesi, sevgi ömrün neşesi. Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi. Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi.
Dayı beğenir mi bunu? Hani tut bakalım şöyle. Dayını böyle mi
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter. Hayat sevince güzel, sevince tatlı
Kürşat Başkanıma teşekkür ediyorum.
kelebeği, bir taşı sevin yeter.